İkinci soru. Küresel X cismi sabit hızla hareket etmekteyken aracın tabanına bağlı iple şöyle bir X cismimiz var. Bu ne yapmış ikinci konumda şu şekilde gelmiş. O zaman ben şuna ne diyeceğim? Bu konuma gelmişler. Bir yönde hızlandı mı, iki yönde yavaşladı mı, iki yönde hızlanmaya mı başladı? Ben buraya doğru hızlandım. Hızlanırsam ne yapar? Şuraya doğru gelmeye çalışır. Tamam. Bu doğru. Geldim şuna. İki yönde yavaşlamaya başlarsa bu ne yapacak? Öne doğru gelmez miydi? Gelirdi. Ani fren yaptığında. Hatta şöyle alalım. Bu aracı şöyle hareket ettirirken ne yapacağım? Ne yapacağım arkadaşlar? Orada durumumuz şu. Benim oradaki yapımda iki yönde ben buraya doğru ilerletirken bu ne yapacaktır? Arkaya gitmeye başlayacaktır. Ani fren yaptım. Ani fren yapsaydım öne doğru kayacaktı. Ama iki yönünde yavaşlasaydı bu buraya doğru ne yapacaktı? Hareket etmek isteyecekti. Bunu da ne yaptım? Almış oldum. 3 ne yaptı? Yanlış oldu arkadaşlar.